Merhabalar arkadaşlar, Twinler Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir arkadaş maçı yapacağız arkadaşlar. Takipçilerimizden, bizimle maç yapan arkadaşlarımızdan biri ile maç yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza içerik olması için gayet güzel bir video olacak inşallah arkadaşımız da. Ee, o da şu anda bizi bekliyor.
Aslında arkadaşlar normalde oynamıştık. Normal online'da denk gelmiştik. Ee, yazdık ve yorumlara arkadaşlar kabul etti.
At, attım isteği. Şu anda yüklenecek inşallah rakibimiz de gelirse. Niye böyle sorun oldu anlamadım dün video atarken. Heh, yükleniyor galiba. Bağlantı durumu kontrol ediliyor arkadaşlar. Ee, inşallah güncellenirse. Evet, güncellendi. Evet, rakibimiz geliyor. Atilla İlhan bin üç yüz elli dokuz dereceli kardeşim, başarılar dilerim. Benim de kadrom bu şekilde. Kondisyonlarımıza baktığımız zaman çok formda oyuncularımızın olduğunu söyleyebilirim. Ee, bir de rakip takıma bakalım. Rakip takımında gerçekten çok çok iyi oyuncuları var. Gerçekten bayıldım kadrosuna. Ee, direkt başlatacağım maçı. Ya da şöyle bir bakayım bir daha son kez. Ola, oyun alabileceğim oyuncuları gözetledim. Son kez bir daha baktım takımına. Ve maça geçtik.
Maça geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir e, hatırlatma yapmak istedim. E, Alaaddin'le normalde online'lar denk gelmiştik ve beni yenmişti arkadaşlar güzel bir skorla. E, ondan sonra arkadaşlar e, oyunun çökme hatasından dolayı bir, tür, bir türlü internet gidip gidip geldiği için arkadaşımız da yorumlara yazdı ve biz de kanal içerik olması için onu bir videoda maça davet ettik. Bakalım ne olacak. Yensek de yenilsek de atacağız videoyu. Hiç sıkıntı yok. Kardeşime başarılar diliyorum.
Ve maç başladı arkadaşlar. Rakip arkadaş şu anda yükleniyor. Şu anda topun kontrolü tamamen onda diyebilirim. Araya iyi girdik. Del Piero bıraktı Mbappe'ye. Sağda bir boşluk var. Orayı güzel gördük şimdi. David Beckham. Ön direği kesti. Mbappe vurdu ve Kahn kurtardı. Gerçekten çok iyi, çok iyi çıktık. Çok iyi hücum yaptık ama kaleci kurtardı topu. Bir korner kazandık. Orta geldi Marquinhos. Davies. Rummenigge. Ronaldinho. Rakip çok iyi geldi. Mbappe vurdu ve kaleci kurtardı. Rakip arkadaş da çok etkili geldi Mbappe ile. Çok iyi çıktı gerçekten.
Karşılıklı kurtarışların olduğu bir maç oluyor. Gerçekten izlerken heyecanlanması güzel bir maç.
Ronaldinho. Güzel bir deneme ama out'a gitti. Maç iyi başladı. Rakip arkadaşımız da gayet iyi oynuyor. Evet, Ronaldo.
Sırtını aldı verdi Mbappe. Mbappe Ronaldo. Ronaldo bir de Mbappe'yi düşündü.
Mbappe'ye verdi. Mbappe ve top direkte patladı. Gerçekten çok iyi geldik. David Beckham yüksek top gönderdi. Ronaldo'nun kafası ve Kaan'da kaldı. Çok çok tehlikeli geldik. Ama atamadık golü. Declan Rice. Bıraktı ortaya Rummenigge, Mbappe, Rummenigge, Mbappe, Mbappe şut pozisyonu. Davies izin vermedi. David Beckham'la bir uzun top deneyeceğiz şimdi ileriye doğru. Rakip alacaktır o topu. Aldılar. Ronaldo. Del Piero. Ama araya girdi Puyol. Oyun bir anda karıştı. Davies. Davies. Veremedi pasını Davies. Veremedi pasını Patrick Vieira. Ortaya döndü. Marquinhos. Declan Rice. Araya girdik. Araya bıraktık. Çok tehlikeli bir pozisyon olacak şimdi Ronaldo karşı karşıya. Cristiano Ronaldo riske atmadı. Mbappe'ye bıraktı ve gol. Golü buluyoruz. Rakibimiz karşısında iyi bir kontratak. Ve bir sıfır oldu skor.
Gerçekten güzel bir gol attın. Tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ardına gol yememek çok önemli bu oyunda.
Kaka. Kaka sakladı. Ozan. Ozan araya girdi ve faul yaptı rakip arkadaş. Baskı yapmak isterken faule maruz kaldık. Gayet iyi bir oyun çıkıyor. Başa baş. Gayet iyi bir oyun. Siz de böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Del Piero hemen Mbappe'nin önüne bıraktı. Mbappe gol pozisyonu. Kylian Mbappe ve gol. Kylian Mbappe attı. iki sıfır oldu. Mbappe attı. Fark ikiye çıktı bu golle beraber. Rakip hücum yapıyor şu anda. Güzel verkaçlar bunlar. Mbappe ortaya doğru çektik. Ve iyi bir vuruş şansı tanımadık rakibimize. Donnarumma eliyle oyun kurdu. Patrick Vieira. Timber. Alamadı. Ronaldo. Ronaldo bir anda sıyrıldı. Ronaldo oraya bıraktı. Del Piero. Üçüncü gol. Alessandro Del Piero. Çok sevdiğim oyuncu özelliklerinden biri bu. üç sıfır oldu skor.
Mbappe'yi düşünecek. Mbappe müthiş vurdu. Mbappe. Orada hata yaptım. üç bir oldu. Rakip arkadaş fark ikiye indirdi. Beckham geriye doğru baskıyı görünce oyunu genişlettik derken hata da yaptık. Ama hatamızı kısa sürede telafi ettik. Patrick Vieira. Alessandro Del Piero'ya. Alessandro Del Piero. Alessandro Del Piero. Del Piero müthiş attı golü bence. Çok iyi sıyrıldı. İyi bir vuruş kalitesi gerçekten. Adına yakışır bir vuruş. Ronaldo gerisi, geriye kadar geldi ve araya girdi. Franz Beckenbauer'dan uzun top. Offside'de olduğu için Mbappe geriye doğru çekilmek durumunda kaldı. Evet, yine top bizde kaldı. Del Piero bir daha önüne istedi. Alessandro Del Piero bıraktı. Mbappe çapraz pozisyon. Oliver Kahn kurtardı. Mbappe, Timber son anda araya girdi. Ve ilk yarı bitiyor. dört bir önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Gayet iyi bir maç olduğunu söyleyebilirim rakip arkadaşlar. Enerjilere bakıyorum. Bir kontrol ettim. Hemen ikinci yarıya başla diyeceğim. Rakip arkadaşlar sanırım ayarlamalar ne yapıyor? Gayet iyi ilk yarı oldu. Evet, bir ta- taktik deneyeceğim. Bakalım tutacak mı? Olmadı ama. Ronaldo. Mbappe. Mbappe. Mbappe açıyı kaybetti ama. Davies çok iyi geldi. Bırakmadı. Franz Beckenbauer. Ronaldo tepede. Del Piero var. Del Piero. Sekti Del Piero. Oliver Kahn ayaklarıyla çıkardı topu. Çok tehlikeli bir pozisyon daha ürettik ama iyi vuramadı başta. Patrick Vieira. Oyunu kurmak için kalemize döndük. Sol Campbell. Alphonso Davies. Pası iyi yere. Timber, orada biraz biz geç kaldık. Oliver Kahn. Vieira. Kaka iyi çıkıyorlar. Rummenigge iyi bir verkaç. İyi bir verkaç daha. Mbappe. Yine kalemize kadar gelen top. Oyunu tekrar kurmak amacımız. Alphonso Davies. Bıraktı. Del Piero ama çok kötü bir pas verdik bence. Oyuncularımız iyice yoruldu. Hemen oyuncu değiştirmek lazım. Rakip arkadaş için de aynı şekilde. Ön alanda bir baskı. İyi çıktılar ama biz de hata yaptık gibi. Mbappe. Yine kalecimize dönme durumunda kaldık. Oyunu kuruyoruz şimdi. İkinci yarıda henüz gol sesi yok.
Yukarıda boşluk vardı. Del Piero çekmeye çalıştı topu. Çekemedi. Araya gönderilen top Timber son anda kalecisine döndü. Ön alanda baskı ama yine kurtardılar pozisyonu. Vieira. Vieira araya girdi. Güzel girdi. Hemen bırakırsak tehlike olacak. Ronaldo ama dönemedi. Cristiano Ronaldo. yetmişinci dakika. Mbappe. Rummenigge. Rummenigge karşı karşıya. Dibine kadar sokulmasını bekledik. Ama ama bu gol yenmemeliydi. Gerçekten bu golü yememeliydim. Olsun, yapacak bir şey yok. Hemen oyuncu değiştireceğim. Haaland süper yedek. Owen da girsin. Fernando Torres de girsin. Gayet iyi oynadığımı düşünüyorum şu ana kadar. Gay- o hatada çıkarıyordum. Ama oo, rakip de Ikon Inzaghi aldı. David Beckham, bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mı? Geçti top. Ama oyun oyuna bir şey oldu. Fernando Torres sıyrılmıştı orada. Fernando Torres. Alphonso Davies açısını bozmaya çalıştı. Ve dört üç. Simone Inzaghi. Fernando Torres. beş üç oldu. Rakip arkadaş da gayet iyi oynadı şu ana kadar. İyi bir oyun var iki takımdan da. Fernando Torres sıyrıldı. Fernando Torres. Arda arda goller gelmeye devam ediyor iki takımdan da. altı üç oldu skor. Dakika seksen beş, artık maçın son anları. Kaka. Musiala kurtardı. Declan Rice. Offside'da kaldı muhtemelen.
Rakip arkadaş bence gereksiz bir şey yaptı. Çok fazla çarem de yoktu yani o ta- başka taraf atacak. İlerleyip daha rahat şut atma imkanı da olabilirdi. David Beckham iyi döndü ama sonu gelmedi. Jamal Musiala bıraktı araya. Tehlikeli pozisyon olacaktı. İzin vermedik. Donnarumma çıktı. Campbell. Ve maç bitti arkadaşlar. altı üç kazandık. Gayet iyi bir oyunla. Güzel bir skor. on birde on isabetli şut. Rakipte dört, bizde üç kurtarış var. Ee, iyi oynadık. Ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldık arkadaşımız karşısında. Onu da çok tebrik ediyorum. Golleri gerçekten çok iyiydi. Arkadaşıma da eline sağlık diyorum. Ve arkadaşlar videoyu da böylece noktalandıracağım. Ee, sizler de oynamak isterseniz kardeşim ve benle ee, tabii ki yorumlardan yazabilirsiniz oynamak istiyorsanız.
Maç içinde de daha çok online'da oynuyoruz arkadaşlar. İsmimizi görüp kanalımıza göz atabilirsiniz. Ee, kanalımıza göz atan arkadaşımızla oynadık. Ee, bir yorumda bulunmuştu. Güzel bir maç oldu. Onun da ellerine sağlık diyoruz. Gerçekten çok güzel bir mücadele vardı ama sonunda kazanan kardeşim oldu. Onu da tebrik ediyorum. Ee, daha çok böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken şey videoları beğenip kanala abone olmak. Kanalımız yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Ee, elli abone bile olmasak <laughs> gerçekten bizim için gurur verici bir şey. Buradan da arkadaşlar yeniden eline sağlık diyoruz ve videoyu bitirelim o zaman.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.